Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Jandarma Asayiş serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, senenin son devriyesinde atıyoruz. Bir seneyi daha geride bıraktık. Şimdiden sevdiklerinizle nice mutlu senelere inşallah. Evet, biz ticarilerden devam. Bayağıdır Doblo'ya binmiyorduk. Bugün şöyle bir Infiniti'li dolu paket bir Doblo'yla son devriyemizi atalım. Hadi Sülo. Kar, kar gelmedi daha, uğramadı bizim buralara. Havalar soğuk. Evet, şöyle telsizimizi açalım.
Copy that. One Sam eighteen.
Hadi bakalım.
Proceed to patrol area.
Vay be Sülo, kaç sene oldu sende? beş sene mi oldu? altı sene mi oldu? Sen biraz geç geldin bize ama. Yavaş yavaş, tilki ezme. Yavaş. Ne oluyor? Yola çıktık. Arkamızdaki bir işaret yaptı. Kim var lan arkamda benim? Dikizden de göremiyorum ha. Eyvah, yağmur mu geliyor lan?
We've got a robbery.
Üç tekerlekli bir şey geliyor ama geç bakayım lan. Hayırdır, ne sıkıntısı var bunun? Trafikliktir bunun işi ya. Oğlum daha yeni devreye çıktık. Nereden geldi bu yağmur gene ya? Burada ne oluyor? He, dayı park yerine girecek de. Kaçak yapı var burada. <laughs> Giremiyor. Aa şöyle bak, araba dediğim budur abi.
We have a disturbance on uh, Algonquin Boulevard in uh, Sandy Shores.
De elektrikli araba nedir? Duman salacak ya birazcık. Ne oluyor lan, arkayı soyuyorlar ha.
Units respond code
Roger that.
Geliyorum geliyorum.
We're on our way.
Bas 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 bas. Elektrikli araba mı olur arkadaş ya? Ne kadar duman o kadar randıman ya. Açın yolu lan. Ne, nereyi patlat? Gene mi o market? Oğlum şu markete bir salın lan. Ekip, ekip alayım. Ekip, ekip, ekip.
Backup needed on Algonquin Boulevard, Sandy Shores.
Ne oluyor?
Oh, hell! God!
Silah milah diyor gene bu. Nerede lan? Ey! Atla silah. Silah at Muhsin. Konuşacak mısın? He. Oo, indirmiş lan. Uçuyor adam havada. Abi bık, bıktın sen de, haklısın yani.
I'll cover you.
Adam indirmiş artık. Ne oldu diyor. Bıçakla geldi diyor, parayı alacaktı. Saplayacakmış bak adama. Çıkarttım pompalıyı, deştim diyor. Tamam sen bırak o silahı Muhsin. Bir kamera görüntülerini izleyelim.
That can't be real.
Şuraya bir ambulans çağıralım. Seni de karakola aldıracağız.
Ambulance, Sandy Shores.
Dur. Adam kamerayı gösterecek bize. Bakalım. Eyvah. Burada bug oluyor. Şimdi bizimkiler gözüküyor burada. Bizimkiler sıkma yanlışlıkla. Evet, soyguncu geldi. Sallana <laughs> sallana bıçakla giriş yaptı. Güm. Tamam tamam abi, sıkıntı yok.
Wow!
Sen, sen bir kimlik ver bakayım bize.
Get bumped.
Seni bir karakola aldıracağız.
Thanks. This one's gonna be tough.
İyi, ruhsatı musatı da var ha. Daha önceden vurdun mu lan hiç?
Yok. Tamam, mecburiyetten seni alacağız. İyi bak gene ölmemiş adam. Geldi kendine, yüz on ikiciler alıyor. Al götür. Alın şu abinin bir ifadesini alın. Tamam, teslimatları gerçekleştirdik. Devreye kaldığımız yerden devam. Ne oldu lan? Şahinci patladı arkada bu. İşaret de yok. Bu ne beyaz. Zaten yanmayan işaret kalmadı ki. Baga girdi daha oyunun başında harita ya. Ulan bu yağmurda da bununla da uğraşılmaz aslında ama. Geliyor mu? Vallahi sallana sallana geliyor, dur. Halkın can güvenliği şu anda risk altında. Bir alalım şunu, alkol var herhalde. Eyvah eyvah. Dur lan, üstümüze başımıza kusacaksın lan. Sağ önce sağ çek sağ. Sağ yana, sağda beklemede kal. Kaçıyor mu lan? Allah Allah.
Units reporting a possible one forty-eight west of, um, Sandy Shores Airstrip on Joshua Road, Grande Sonora Desert.
Sağa çek sağ, sağda beklemede kal. Allah Allah. Ulan daha demin gidemiyordun düz yolda. Ne oldu şimdi? Aksiyon şey adrenalinden oldu herhalde. <laughs>
Assistance required on Grande Sonora Desert.
Allah Allah. Multijet oğlum bu.
Suspect heading south, doing seventy miles per hour, north of Stronger Cement Works on uh, Joshua Road in Grande Sonora Desert.
Gaza bastın mı geliyor zaten de. Bakayım lan şunun tipine. Tıklatayım mı şöyle?
Target last seen heading east, doing seventy miles per hour, east of uh, the Eastern Harmony Motel on Sonora Road in uh, Grande Sonora Desert.
Önde demirlik var. Kes önüne, kes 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 kes. La oğlum dur diyoruz. Ne durmuyorsun lan? İn aşağı. Hadi be, on kişi bir adam bağlayamadınız ya. Bana bir tane trafik bırakın burada yeter.
ten fifteen, suspect in custody, Grande Sonora Desert, code four.
Dur bakalım ne derdi varmış. Oğlum bu yağmurda bizi uğraştırdın ya. Aha.
To, um,
İnşaatta bir silahlı bir şeyler varmış da. Anabet. Bakalım şu arabaya. Daha önceden tutuklaması falan bir şey yok. Araç çalıntı mı? Değil. E ne kaçıyorsun oğlum? Süre bir üstünü ara. Araçta var mı bir şey? Araçta da bir şey yok. Morfin diyor. Bilinmeyen sıvı içeren şey. Sende bir madde durumu söz konusu he. Var mı lan madde? Gel gel. Devrem gel. İlk önce bakalım şunun bir alkolüne. Hadi gideceğim ben. Sen bırakırsın bunu. Şurada bir silahlı bir mevzu varmış herhalde. Bakalım inşaatta. Yok, alkolü çıkmadı. Oo, madde çıktı.
required on, uh, in
Tutukla bunu. Tamam. Bunun cezası da ağır olur. Trafikçiler bakar o işlere. Gel Sülo, gel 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 gel.
a desert.
İleride kim inşaatta birileri sıkıyormuş ama.
Assistance needed on Sonora Road in, uh, Grande Sonora Desert. Backup needed on, um, Sonora Road, Grande Sonora Desert.
Açla açla. Ekipler geldi, dolanıyor buralarda.
Assistance needed on Sonora Road In Grande Sonora Desert. Grande Sonora Desert.
Ananı satarım senin ha. Ne oluyor, ne oluyor?
Backup on um Sonora Road, Grande Sonora Desert.
Baskın yedik lan. Oğlum nereden sıkıyor lan? Vallahi deştim onu. Oğlum ekipler dolanıyordu. Bir şey olmadı. Sülo gel. Sülo gel gel. <laughs> Çabuk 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 şuraya bir çağır bakalım bir ekip.
Ambulance. Assistance required close to uh Sonora Road.
Oğlum bu pistol ne? A P, A P pistolmüş lan bu. Ben dedim makinalıyla taradı herhalde. Bakayım üzerinden bir tane de pompalı çıktı lan. Logan Black. Bak bakayım şu silahlara. Pompalının kaydı çıktı. Ekip çağırdık. Ekipler gelecek de. İkisinin de kaydı var lan. yüz on iki bile gelemiyor inşaat. Dur ben şuradan bir kurşun geçirmez yelek giyeyim de. Başladı gene bu manyaklar sıkmaya. Daha önceden ne yapmış? Eylemden. Hadi be hadi be hadi be, gelemediniz iki saat. Bak şuna be. Gebersin pislik. Nerede? Ekip çağırdım. Ne yapıyor onlar? Tarlaya çekmişler orada. Nasıl geldi oğlum? Kafasına attım kaç öteden ya. Tamam al onu, bizim ekipler çöker onun başına hastanede. Dur kayıt girelim lan. Bu tamam, bu, bu zaten ömür boyu.
We have a four five one units respond code two.
yirmi altı yıl yedi. Az bile lan. kırk yıl yediriyordum ben ona normalde. Bu sarsık kim ya? Durun oğlum durun. Offroadçılar geldi buraya. Ben çıkayım şuradan da. Evet, ortalık kızışmaya başladı. Ne oluyor lan? Bu şahinciler bak çıktı. Hepsi işaret yapıyor ha. Oy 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 amcamın oğlu ne yaptın lan? Dağıttın ortalığı ya. Bak gariban diyoruz, ses etmiyoruz. Siz de çok ortalıkta dolaşmayın oğlum. Neyse uzayalım şöyle yekten. Ee, şöyle bir tepelere çıktık bakalım, bir bölge değişikliği yapalım. Hep aşağılarda takılıyoruz. Al bir şahinci de burada. Ne oldu lan? Conta mı yaktı? Ee, arabada işaret var. Arabada kimse yok lan. Araba boş. Allah Allah. Bakalım bir plakaya. Köpek. Bir ablanın üstüne kayıtlı çalıntı malıntı bir durum var mı? Yok. Vallahi civarda gözüken biri de yok.
Attention all units, a possible burglary on um
Ne bileyim. Gel gel. Sülo çöydürmeye gitti herhalde yukarıya bir yere. Ama arabayı çaldırmasın da. Buralar iyi vallahi ya. De, bu bölgede kas takan yok herhalde ya. Aha, Hudson Hornet. Ha, marka model fark etmiyor. Hiçbirinde kas yok ya.
attention all units. We have an armored car robbery south of uh the Animal Art Pet Store on uh sixty-eight in uh Harmony, Respond code three.
Ya o motorcu vurdu gitti. Şiddet var ha. Motorcu. Sağ çek sağ. Sağda kal motorcu. Kaçıyor mu lan?
Kes şunun önünü, kes kes. Nereden çıkarttın kaskı be? Niye vurdun oğlum adamın arabasına? Ver kimlik ver bakayım, var mı aranmam filan? Üzerinde delici kesici alet, silah. Bu ne oğlum? Cam korkulukları takmışlar. Balkon korkuluğu takmış lan adam arabayı. Alüminyum, P V C, doğrama. Aranma yok. Araç temiz. Gel, gel bir, gel bir üstünü arayacağım. Lan iki dakikada nasıl karıştırdınız yolu ya? Var mı üstünde bir şey? Hapse girmek istemiyorum. Ne var lan? Bir arayalım. Tabanca mı? Madde. Ne lan bu? Al şunu al. İyi rahat durdu bari, bize şekil şukul yapmadı. Silaha bakalım. Tüh, Allah kahretmesin be. Tüh be, tam silahı bulmuştuk. Kelepçeyi takarken patlattı bizi motorcu. Neyse dur, biz şimdi yeni mahsul arayalım şuradan.
Of uh, the Marlowe Vineyard near um, Boynevino Road.
Ne oluyor? Çalıntı araç vakası mı var? Gönder abi trafiklere. Dur azıcık lokasyon değişikliği yapalım ya. Oha ne oluyor lan? He, domuza çarp. <laughs> Arabadan indi, ne kavga mı çıkıyor lan dedim. Allah şu bölgeyi seviyorum böyle, dere mere güzel sular. Tam jandarma bölgesi. Oo bak abi ne güzel bisiklet turuna çıkmış. Lan kara şimşek. Şu yeşilli çete mi lan acaba? Drag arabası mıymış lan? Yarış arabası. Bakalım bir ya. altı yüz dört sağ çek sağ. Sağda beklemede kal altı yüz dört. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Suspects in a car! In pursuit!
Salak heyecan yaptı. Kaçacağım derken. Dur dur dur, salma onu, salma. Gel buraya. Buraya gel lan. Ayda abla çıktı ya.
Target last seen heading east, Galileo Park.
Abla ne oldu? Lan nereye gitti bunlar? E, Sülo'yu da götürdü. Sülo ne yaptın lan?
Gotcha!
Allah Allah. Lan Sülo karıyı ormana çıkarttı.
Target seen heading north on foot, south of uh, Marlowe Drive, Richmond Glen.
Sülo ne yapıyorsun lan? <laughs>
God damn it!
Aman abla dur, bir sakatlık çıkacak bak, buna şey yapma çok. Dur yat aşağı yat. Lan dursana. Uuu dur lan, bana atacaksın lan sarsık. Yat yat yat. Ne oldu ki bu, niye aksiyon aldı böyle?
Attention all units. Suspect apprehended south of uh, Marlowe Drive.
Hani bir, bir kimliği bir G B T sorgu atalım şunun. Ya aranmam mı var? Hayırdır?
In all units, return to patrol.
Yok, tutuklaması falan bir şey de yok. Gel bakayım Sülo. Allah Allah.
Attention all units. Units respond code three.
Allah attı bizi dağ taşın içine ya. Araba uçtu mu ki? Yok orada. Bir ekip çağıralım gelsin.
Assistance needed Uh, North Rockford Drive in Richmond Glen.
Gel ablam. Bekle, geliyor ekip. Aa, arabayı niye sildiniz oğlum ya? Oy yavrum ya. Nereye soyuyorsunuz lan?
On um, Ammunition on um,
He, yakalanmış. Abla gel. Şunun üstünü bir yokla bakayım. Bu kaçmaya kalkıştı. Bakalım çıkacak mı üstünden bir şey? Yo.
assistance required west of Galileo Park Observatory on uh, North Rockford Drive in Richmond Glen.
Ne bileyim, al bir ifadesini. Var bir şeyler de çözemedim. Arabada belki bir şey çıkacaktı da uçurdular arabayı. Allah, bayağı şehre geldik ya. Bura, ama buralar hep bizim. Şu üst tarafa da bakalım. Yürü yürü, devam et sen. Sıkıntı yok. Adam yolunda lan, ne el kol yapıyorsun? Arkadaşlar görüyorsunuz yani video arkalarında ben böyle bayağı bir dolaşıyorum dolaşıyorum <laughs> ihbar gelsin bir şey çıksın diye. Bazen video süreleri kısa oluyor. Dolaşıyoruz dolaşıyoruz bir şey çıkmıyor. Şansa yani biraz. Ablam çok dardan alıyorsun. Genişten al genişten. Ha, havalar da yağmurlu gidiyor. Durmadan yağmur üstüne yağmur geliyor. Var mıdır tepelerde burada? Alkolikler takılıyor bazen. Aha, ne oluyor lan? Kovalamaca çıktı galiba bir yerde. Bize doğru bir kovalamaca söz konusu galiba. Dur bakayım. Yat şurada bir. Gelen var mı? Bak ekipler geliyor.
We have a weapons incident, shots fired north of uh, Picture Perfect Drive in uh, Richmond.
Geliyor geliyor geliyor. Bas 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 bas. Ne olmuş?
Attention all units, suspect spotted southbound, driving a, a dark silver Karen Astero sedan on uh, Marlowe Drive in Vinewood Hills.
Dur ihtarına uymamış. Çevirmeden kaçmış bu. Gene ne çıkacak ya? Havada yağmurlu mübarek, önümü göremiyorum. Eyvah. Doblo drift. Oğlum bu çok kovalamacaya gelmez lan bu. <laughs> Baksana veriyor arkadan ayarı. Lan dur, S iki bin misin? Ne yapıyorsun? <laughs> Direksiyonla cebelleşiyor.
North Rockford Drive, Richmond Glen.
Oo, şehre gitti dayı bu.
Target heading west, doing ninety miles per hour on North Rockford Drive in Richmond Glen. Target heading south east of um Pacific Bluff Zero Station on uh Quartz Drive in uh Richmond.
Dayı vallahi ıslak havada çok kötü bu. Kes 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 kes.
L S P D, if you like using your I suggest get the
Uf, ne oluyor lan gene? Oğlum durduramadınız mı arabayı? Gel lan buraya. Gel buraya. Yat lan aşağı. Yat aşağı. Sus. Ne karıştırdın lan ortalığı?
Suspect apprehended before
Gel bakayım gel. Niye kaçtın? <laughs> Haberci sorunları gibi. Var mı üstünde bir şey? Şöyle ara bakayım şunun üstünü bir. Arabaya bakalım. Aha, madde çıktı üstünden. Yılbaşı öncesi temizlik. Araçtan bir şey çıkmadı. Araç bununmuş. Daha önceden de tutuklaması varmış lan. Tamam, aracı çektir hemen. Tamam, yap bunu abi, maddeden işlem. Tehlikeli araç sürmekten filan. Yap, tutuklanmadan kaçma. Alsın bir ekip. Kim var burada?
Quartz Drive in Richmond.
Polis mi alıyor? Geldik mi lan polis bölgesine? Geldik galiba. Al götür abi. Tamam. Aracı da çektirdik. Elemanı da yakaladık. Biz şuradan devam. Alttan ana yola atlayayım ben. İl jandarma da yapmıyoruz ya bayağıdır. Şu üst taraflarda şehre yakın. Biz buradan sağa doğru kıvrılıyoruz. Kendi mıntıkamıza doğru ilerleyelim. Durun gençler, biz de şöyle bir dalalım. Böyle iç taraflara bakalım. Var mı kaçak içki operasyonu? Yok, bu bölüm temiz. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Eyvallah lan. Şu tarafa da bir dalalım. Ne oluyor? Bu eleman kim? E bakalım bir G B T bakalım ya. Dayı hayırdır? Satış matış bir şey var mı? Var mı üstünde bir şey? Bilmiyorum kontrolün tamam. Bir kimliğine bakalım, bir üst araması yapalım. Araç senin mi? İnternetim var. Yok, araç üstünden bir şey çıkmadı. Bakalım araç kimin? Araç başkasının üstüne. Tamam, devam et, fazla takılma
We have a
All right, off you
buralarda hadi.
reported on
go.
<laughs> Adamı kendi mahallesinden kovuyoruz belki.
um, Great Ocean Highway in
Var mı lan biri? Oğlum yakacağınız sahili bırakmışsınız ateşleri hep böyle ya. Eleman temiz. Bir şey çıkmadı. Gençler hayırdır ya. Tıklım tıklım buralar ya. Parti mi var ya? Oğlum bu arabanın tavanını nerede kastırdık lan biz? Eyvallah eyvallah. Yok, bu bölge biraz sakin çıktı. Vallahi iyi turladık bugün ya. Her yeri talan ettim. Genel olarak oyun durumu sakin. Hadi oğlum sakin sakin diyor sabahtan beri. Patlat bir tane lan. <laughs> Ne oluyor, bir sürü araba var burada. Kamp mı var gençler?
We've got a four fifteen Route sixty in
Ne oluyor?
Copy that.
Kod iki.
We're moving right now.
Zancudo River.
Asayişlik bir olay herhalde. Kod iki dediğine göre çok önemli bir şey yok. Dispute. Bir bakalım.
Nereye girdin lan? Kıyafetçiye mi girdin? Silahçıya mı girdin? Nereye girdin? Silahçıya girme, vururlar vallahi. Kıyafetçi de herhalde ya. Geldik Asayiş Online bir ekip de çağırayım da ne olur ne olmaz ya.
Assistance needed.
Hayırdır?
Chaparral.
Gençler. Ne oluyor burada? Bira mira. Hayda, alkolikler mi geldi?
Smells like shit coming out.
Durun durun lan.
Sorry piece of crap.
Dur oğlum dur, bir laf dinle sana. Jandarma var burada.
我的屁眼吧！
Dur dur, ne yapıyorsun oğlum? Jandarma var burada, dur. El kaldırma. Dur oğlum lan. Elimde kalacaksın ha. Bak. Bak. E sen istedin. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bakayım şunun kimliğine bir ya.
All units.
Ne kapışıyorsunuz oğlum dükkanda? Oyda tabanca mabanca da çıktı lan bunun üstünden. U.
Shots reported near um, the Hill Valley Church, north of uh, Route sixty-eight
Genel diyor bak. Çayır içinde silah sesleri duyuluyormuş.
Roger that. We're on our way.
Tamam bakarız.
in Zancudo.
Gece oldu yani ayarlarınız kaçtı değil mi? Al bunu.
I got you now.
Al bunu. Hayırdır siz ne kapışıyorsunuz ya? Bakalım üstüne şunun var mı bir şey? Diğer arkadaş. Ayda bundan da silah çıktı lan. İkisinden de silah çıktı üstünden. İyi birbirinize vurmadınız lan. Hayırdır bu arkadaş? Basur mu oldu? Niye arabadan inmiyor? Rapor mu attı? Şu silahların bir sorgusunu yapalım. Birinin kaydı çıktı. Diğerinin seri numarası çizilmiş. Kimin lan bu çizik olan? Bakalım. Cheese Johnson'ınkinin varmış. Dövdüğümüz elemanın var. Bununkinin yok. Yasa dışı ateş silah var. Fark etmez. İkinizde de silah var zaten. Madde var mıydı lan madde bunlarda? Neyse al bunları, al al. İhbar attılar bana. Gene birileri çayırı tarıyormuş.
Required on uh, the Zancudo River annexation on Route sixty-eight, Great Chaparral.
Havaya mı ateş açtınız? Ne yaptınız? Al onları paketle bakayım kim sıkıyor havaya. Ay yaşın biridir gene de. Yürü lan yürü, bu ne yapıyor? Bizle kapışıyor. Bu da mı ihbara geliyor? Vallahi ihbar olmasa alırdım bunu. Oğlum kapkaranlık yere geldik lan. Şişlenmeyelim lan burada. Aa şurada var bir sığır. Ananı satarım senin ha. Lan lan oy oy.
Assistance required west of the Hill Valley Church near um, Route sixty-eight, the Zancudo River.
Kırım Kongo taramalı ateşi var. Uh. Vuruldum ha bacağım.
Backup required. Route sixty-eight in Zancudo River.
Damn it! Out of ammo! You fucking piece of shit!
Oğlum koştura koştura geliyor lan bir de üstümüze. Sağ alamayacağız bunu herhalde. Ben bunlara bilerek çok sıkmıyorum ki. Ufak hasarlarla alayım diye ambulans çarptıracaklar illa yani. Bacağını atayım, orasını atayım diye şey yapıyor.
Ambulance. Assistance required in, uh, Yan-
Biraz da çatışma süresi uzasın diye. Oh, ekipler gelecek de bak ambulans daha önce geldi. Bakalım silahına. Kayıtlı değil, bilmiyor. Tamam.
Hope we got here in time.
Silah çalıntı. Neredesiniz lan?
Check for a heartbeat.
Neredesiniz siz gelene kadar? Olay bitti siz gelene kadar ya.
Go ahead, I'll cover you.
Full da abla takım geldi ha. Geberdi mi?
We did everything by the book.
Vallahi gitti. Tamam, cenazeyi çağıralım.
Why'd we even show up? Always a next time.
Assistance required north of, uh, in Zancudo River.
Bob Gelvin. Var mı daha önceden bir sabıkası, bir şey yokmuş. İyi oldu. Tamam, toplatırsınız buraya ablalar. Ben o zaman şuradan bir zırhımı giyeyim yeniden. Yine bir şeyler patlamaya başladı çünkü. Heh, çek abim, çek, yükle, mesaj at. Hadi bakayım, let go ile kolay sat. <laughs> Ulan kap. Ne oluyor, gene mi kovalamaca var? Yeter lan. Oo, oh. Almıyorum. <laughs> Ulan şuradan topraktan gidelim gene. Birileri çıkar bakayım belki. Valla kıyıda köşede yok mu hiç ya?
We have domestic violence incident of, uh, Sonora Road.
Domestic violence mı?
We're moving right now.
Çığlık sesleri duyulmuş, bir şey oldu diyor ama ihbar varmış.
Seven Frank ninety-eight.
Ne çığlık sesi lan? Ne oluyor, eyvah, şanzıman bozuldu benim gene.
Assistance required west of, um, Stoner Cement Works on Joshua Road in Grande Sonora Desert.
Çok gelmeyin, çok gelmeyin, bir kişi gelsin.
Backup needed on, um, Joshua Road in Grande Sonora Desert. Assistance required on, uh, Joshua Road, Grande Sonora Desert. Assistance required on, uh, Joshua Road, Grande Sonora Desert.
Uuu, gene rehine vakası var. Dur ablacım. Vallahi bölerler seni bak.
Backup needed, Joshua Road Desert.
Gel konuşalım, gel. Gel konuşalım. Silah at. Silah at ablacım. Gel. İyi sıkmadı bari. Sülo nereye atıyorsun? Tenekeye atıyorsun gene. Gel gel oğlum, şu silahı bıraksaydın ya. Dur abla. Uh.
L S P D.
Ha. Ama ama dedik sana değil mi bırak diye.
Suspect is down!
Allah.
Units, Route sixty Harmony, code four.
Bekle arabayı alayım geleyim ben. Oğlum evsiz değil miydi bu? Niye adama silah dayadın ya?
Ambulance, assistance required.
İyi misin lan? Var mı? Paramedik lazım mı? Tamam biri bana baksın diyor. Tamam baktırırız sana da, sıkıntı yok. Üstünü arasınlar. Senin var mı bir sıkıntın? Kimliği kontrol ettirelim. Chris Walker. El bombası mı? Ne diyorsun ya? <laughs> Adamın üstünde el bombası var. Tamam. Senin bir şeyin yoktur lan. Tamam şunu da alsın biri.
Assistance required east of, um, Sonora Road in Harmony.
Şu vurulana bakalım ne durumda. Öldü mü lan? Hayda. Olaylar olaylar. Oğlum etraf silinmeye başladı gene ha. Yorduk oyunu ya. Şunun silahını alalım. Var mı üstünde bir şey? Kimlik mimlik. Tamam tabanca çıktı. Başka bir şey yok herhalde. Alkol madde diyor. Daha önceden vukuatları varmış. O zaman cenaze gelsin ya. Üzerindeki silah da zaten çalıntı. Sana rahat dur dedim değil mi? Tamam geldi cenaze. Devam et Sülo. Haydi. Abi yavaş yavaş kendi cenazeni kaldıracaksın. Hadi kolay gelsin. Evet vallahi bayağı uzun bir devriye yaptık. Ortaya karışık. Yine çatlamalı patlamalı bir bölüm oldu. Bu bölümü de böyle sonlandıralım.
We have a disturbance near
O zaman fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.